Ee, İhlas Cleanmax e, yeni nesil, ikinci e, nesil e, temizlik robotu aldık bugün. Sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Ee, yakından şöyle bir gösterelim. Ee, robotu fişe taktığınız zaman bu üzerindeki e, power düğmesi yanıyor ve bu düğme e, yanıyor. Ee, kullanımı çok kolay, çok basit. Ee, üç dört parçası var süpürmek için kullanılan. Bu e, mesela halıları ve sert zeminleri süpürmek için kullanılıyor. Şurada e, bakın şunu e, düğmeyi basarak çıkarıyorsunuz. Bu şekilde çıkıyor. E, şu kablosu var. E, bu kablosu e, motor var başlığın içinde. O motoru çalıştırıyor ve e, şu şekilde şuradan bastırarak tekrar bunu yerine yerleştiriyorsunuz. Ee, ben şimdi size bir çalışma şeklini de göstereyim. Ee, en düşükten yükseğe doğru çıkıyor bunun e, şekilleri. Hem buradan hem de e, sapından e, kontrol düğmesi var. E, İyonizer özelliği var. Evdeki yani havayı temizliyor, negatif iyonları e, temizliyor. E, parfüm içine koyabiliyorsunuz. Evin kokusunu e, temizliyor, havasını temizliyor. E, şimdi çalıştıralım. Hem sesini duymuş olun, e, hem de e, süpürme şeklini bir görmüş olun. Evet, şimdi makineyi çalıştıracağız. E, deneme süpürmesini yapacağız. E, şu görüyorsunuz ekranını. E, power düğmesi var burada. Ve aynı zamanda sapında da kontrol e, yeri var. Buradan da çalıştırılıyor ve ayarları e, yapılıyor. Şimdi ben buradan basıyorum. Şu an en düşük ayarında çalışıyor. E, ayarını dokunmatik yukarıya doğru yükseltebiliyorsunuz. Şu an en şu an en yüksekte ve iyonizer özelliği var. İyon tuşuna basıyoruz ve şimdi e, başlığının çalışması için buradaki dövücü düğmeye e, dokunuyoruz ve başlık hareket ediyor. Işık yanıyor gördüğünüz gibi ve şu an ben buna hiçbir güç uygulamıyorum. Kendisi e, başlık motorun gücüyle yürüyor. Eğilmiyorum gördüğünüz gibi videoda. Sadece halının üzerinde götürüp getiriyoruz.
Adeta koşturuyor yani. Süpürge eski süpürgeler gibi e, sizi yormuyor ve sizi sürüklemiyor. Kendisi e, süpürme işlemini tamamlıyor. Bu e, halılar ve sert zeminler için kullanılan başlığı. Bu sert zeminlerde ve halılarda bu başlık kullanılıyor. Biraz sonra koltukların da nasıl temizlendiğini göstereceğim. Onun başlığı değişik. E, koltuğunu da e, temizleyeceğiz. Özelliklerinden bir tanesi de içine parfüm koyduk şu an. E, ve evin kokusu değişti. E, çok güzel kokuyor şu anda ev. E, mesela mutfakta yemek pişirdiğiniz zaman beş dakika bunu e, borusuz olarak çalıştırdığınız zaman da gene evin havasını temizleme özelliğine sahip e, bu temizlik robotları. Şimdi buradan e, ben bunu durduracağım. Bakın şurada on off düğmesi var. On off düğmesine bastığımda makine kapanıyor. Ee, çok kolay ve çok basit çalışma şekli. Ee, koltukların temizliğini de biraz sonra göstereceğim. Şimdi koltuk temizleme e, aparatımız bu aparat. E, küçük dövücü başlık. E, bununla da koltukları nasıl temizlediğimizi göstereceğim. Aynı şekilde yine bu e, ana sapa e, şu e, başlık bu şekilde geçiyor ve oturuyor. Tık diye bir ses geliyor, duyuyorsunuz. Şu e, kablo dövücü içindeki motorun çalışması için e, bunu da yine ana sapa taktık. E, şimdi e, çalıştıracağız. Mesela şu küçük koltuğumuzda gösterelim. E, biraz önce buradan çalıştırmıştık. Şimdi buradan çalıştırayım. Bakın e, şuradan on off düğmesi basıyorum. Çalıştı. Şu an en düşük ayarında. E, iyon özelliğine basıyoruz. İyonizör özelliğine. E, ve dövücü özelliğine basıyoruz. Şu anda dövücü kol çalıştı. Evet. Ve bu şekilde koltukların temizliğini yapabiliyorsunuz. Buradaki en önemli şey koltuklara yapışan, koltuklarda kalan ölü derileri olduğu gibi temizliyor ve makinenin üzerinde göreceksiniz böyle beyaz beyaz yağ lekeleri e, meydana geliyor, oluşuyor. E, ayrıntılı temizlik yapmak isteyenler için, evinin e, temizliğine dikkat etmek, dikkat edenler için, özen gösterenler için e, gerçekten İhlas Aquamax bu ikinci nesil temizlik robotları e, bulunmaz fırsat diyoruz. E, fiyatları da e, makul. Yani piyasadaki birçok şeye göre makul. En azından e, bir telefon alıyorsunuz, iki sene kullanıyorsunuz. Bunu belki yirmi sene kullanacaksınız. E, telefonlardan ucuz yani, şu an en iyi telefonlardan ucuz fiyatları.
Oyuncak galiba.
Telefonun en iyi telefonlardan şu an fiyatları ucuz. Ee, onların altında yani emsal ararsanız. Ee, temizlik robotumuzun özellikleri böyle. Ee, evini çok güzel bir şekilde temizlemek isteyenlere e, tavsiye ediyoruz. Evet, şimdi e, temizliğimizi bitirdik. Bakalım, e, açıyoruz makinamızı. Haznesinde neler toplamış? Önce fişini çıkaralım. Bu yanlarından, kapaklarından kurtulup açılıyor. Onlar standart makinelerin açılış şekli zaten. Evet, şimdi e, bu hortumunu da çıkarıyoruz. Yanlarında iki tane düğmesi var. Onlara basıp çıkarılıyor. Ve e, ana makineyi üzerinden alıyoruz. Şöyle yanımıza koyduk. Evet, bakın. Şimdi bu e, her gün işte süpürdüğümüz, temizlediğimiz e, evden, e, evin sadece bir odası bu. E, İhlas Cleanmax'ın e, topladığı tozlar, kirler. E, demek ki şimdiye kadar bunlarla beraber yaşıyormuşuz yani. Eski süpürgelerle e, yaptığımız temizlik e, biraz hikaye bir temizlik oluyormuş. E, hem eski süpürgeler kadar uğraştırmıyor, çok kolay. E, uçlarındaki başlıkların motoru olduğu için bunlar kendiliğinden yürüyor. Yani siz bir güç sarf etmiyorsunuz, bastırmıyorsunuz, etmiyorsunuz. E, hem de e, diğer makinelerin çekmediği bütün tozları, e, bizim evimizde kedi de var. Kedilerin tüyleri oluyor. Bütün tüyleri, tozları e, haznesine e, hapsetti gördüğünüz gibi. E, bir odadan bu kadar e, toz topladı. İhlas Cleanmax iki bin on sekiz ikinci nesil bunlar robotları artık İhlas'ın. E, ilgilenenler e, sonucunu bu şekilde e, görebilirler efendim.